Herkese merhaba. Zayıflamak isteyip de diyete başlayanların yüzde kaçının başarılı olduğunu biliyor muydunuz? Ben size hemen söyleyeyim. Diyete başlayanların sadece yüzde yirmisi başarılı oluyor. Yani bu da demek oluyor ki on kişiden iki kişi başarılı, sekiz kişi hedefine ulaşamadan diyeti bırakmış oluyor. Peki bunun nedenini hiç düşündünüz mü? İnsanlar çok çabuk sıkılabilen varlıklardır. Her gün aynı yolu yürümek, her gün aynı müziği dinlemek bile sizi sıkıntıya sokar ve bunu bir süre sonra isteksizce ve keyifsizce yaparsınız. Diyet de böyle bir şeydir. Eğer ki siz zayıflamak için diyet sürecine girip diyet yapmaya başladıysanız bunu sıkılmadan yapmanız gerekiyor. Sıkılmamak için de neler yapabilirsiniz? Farklı şeyler, farklı listeler, farklı yemekler yemeniz gerekiyor. Örnek verelim. Gerçekten kilolarınızdan mutsuzsunuz, zayıflamak istiyorsunuz. Hemen aklına gelir diyet yapmak ve yanına spor eklersem kesin zayıflarım gibi düşünür. Evet, yapacağınız sporu bile her gün aynı sporu yaparsanız eğer ki, örnek verelim, yürüyüş yapacaksınız. Her gün aynı yolu yürümek bile sizi bir süre sonra sıkacağı için devam etmeyeceksiniz. O yüzden farklılıklar katın hayatınıza. İşte o zaman yaptığınız şeyi sürekli yaptığınızı göreceksiniz.